Bir başarı elde ettiğimizde başarının nereden geldiğini unutmayacağız. Kime hamd edeceğimizi, kime teşekkür edeceğimizi, kime şükredeceğimizi bileceğiz. Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve le in şekertum, eğer siz size vermiş olduğum nimetlere şükrederseniz, yani o nimetinin gereğini yaparsanız, her bir nimetin ona göre bir şükrü vardır. Mesela gözün şükrü harama bakmamaktır. Kulağın şükrü haram şeyi duymamaktır. Elin şükrü ellerimizle haram işlememektir. Ayakların şükrü ayaklarımızla batıl yolda yürümemektir. Bize verilmiş olan malın şükrü onun zekatını doğru vermektir. İhtiyaç sahiplerine el uzatmaktır. Ve bunu çoğaltabilirsiniz. Yani her bir nimetin muhakkak ona göre denk bir şükrü vardır. Sadece lisan olarak elhamdülillah ben sağlıklıyım, elhamdülillah ben varlıklıyım sadece de demek bu şükür değildir kıymetli kardeşler.